Hoş geldin ruh parçam. Şu anda birilerinden sevgi görmeyi, birilerinin sana kendini değerli hissettirmesini istiyor, bekliyor olabilirsin. Ama aslında bunu kimseden duymaya ihtiyacın yok. Kendinden duymaya, kendi kalbinde hissetmeye ihtiyacın var. O yüzden bugün kalp merkezini açma meditasyonu ve 2 tane kundalini yoga çalışması yapacağız. Bunu 40 gün boyunca tekrarlamanı istiyorum. Ve hayatında değişen insanları, olayları, belki yıllardır süregelen alışkanlık zincirlerinin nasıl değiştiğini gözlemlemeni ve yorumlarda benimle paylaşmanı isteyeceğim. Şimdi rahat bir pozisyona geç. Bu bağdaş pozisyonda olabilir ama mümkün olduğunca omurgan uzun. Kalbin karnının üzerine, başında kalbinin üzerine hizalansın. Omuz başlarını hafifçe geriye doğru çevir ve gözlerini kapat. Çeneni içeriye doğru al. Eller dizlerin üzerine geldi. Ve burnundan güçlü bir nefes al. Sırtında taşıdığın valizlerce dolu yükü nefesini bırakırken bırakmaya niyet et. Bir kez daha burnundan al güzel bir nefes. Ve nefes verirken kalbini sıkıştıran ne varsa bırak nefesinle birlikte. Ve şimdi nefes alırken sevgiyi çek içine, tüm hücrelerine. Ve sevgiyi bırak dışarıya. Önce kendini sev. Önce sen kendini seveceksin ki başkaları da, bütün dünya, bütün evren de sana aynı sevgiyle cevap verecek. Ve inan bunu öğrenmek ve kendine hatırlatmak mümkün. Önce gözlerin kapalıyken dikkatini ayak tabanlarına getir. Bedeni tarayarak başlayacağız. Her ne olduysa, bu zamana kadar ne yaptıysan yaptın. Hatırla, her şey olması gerektiği zaman olması gerektiği gibi oldu. Ve ayak tabanlarını rahatlat. Seni yıllardır taşıyan, oradan oraya sürükleyen, yeni kararlar almanı, tereddüt etmeni, her şeyine eşlik eden ayak tabanlarını rahatlat ve dikkatini alt bacaklarına doğru yükselt.
Seni taşıyan, belki ayakta durmaktan kısalan, kasılan bacaklarını rahatlat. Ve yavaşça dikkatini kalçaya doğru, tüm duygusal yüklerin taşıdığı kalçalarına doğru yükselt. Tüm duygusal yüklerin depolandığı, sıkıştığı kalçalarında şu anda özellikle seni rahatsız eden bir yer var mı? Ya da aklına gelen bir duygu var mı? Önce fark et. Tıpkı eylemlerinde, düşüncelerinde önce fark etmek sonuçta büyük farklar yaratacağı gibi. Önce fark etmeye çalış. Kendi bedeninde neler oluyor? Dikkatini yukarıya doğru taşımaya devam et. Karnına geldin. Şu an nefes alıp verirken karnın sıkışıyor mu? Dışarı mı çıkıyor, içeri mi giriyor? Karnında batan bir yerler var mı? Hazmedemediğin, seni duygusal olarak sıkıştıran bir şeyler var mı? Fark et. Ve şu anda hiçbirinin öneminin olmadığını, şu an önemli olan, tek önemli olan şeyin sen olduğunu hatırla ve kalbine doğru yüksel. Kalbin için buraya geldiğini hatırla. Sen sevdikçe, önce kendini, sonra etrafındaki her şeyi sevdikçe, senin hayatının nasıl değişeceğini, senin kalbinin nasıl ferahlayacağını ve özgürleşeceğini hatırla. Ve nefesi boğazına doğru çıkar. Söylemek istediklerin, söyleyemediklerin, boğazını sıkıştıran, kaşındırtan her şeyi bıraktığın nefesle birlikte dışarıya bırak. Ve dikkatini kaşlarının ortasına doğru getir. Yüzün sıkışık mı? Rahat mı? Fark et. Sıkıştırıyorsan problem değil. Sadece bunu fark et ve rahatlat.
Ve şimdi nefesin başının tepesine doğru yükselirken bir ışık tüpünün içine yerleştiğini hisset. Sanki seni içine çeken ve o sonsuz enerjiyle, sonsuz güçle birleştiren o ışık tüpünün içine güzelce yerleş ve ellerini kalbinin ortasına getir. Avuç içlerini birbirine doğru sürt. İyice ısıyı arttır. Hala o ışık tüpünün içindesin. Sol elini kalbinin üzerine koy. Sağ elini de sol elinin üzerine getir. Ve atan kalbini hisset. Belki şimdiden heyecanlanan, uyanan ve sevgiye açık, sevmeye açık, değişime açık kalbini hisset ve gözlerini aç. Bu beden tarama meditasyonunu her zaman yapabilirsin. Uykuya dalmadan önce kendini endişeli hissettiğinde, kararsız ve sıkışık hissettiğinde bedenini ayaklarından başlayıp yukarıya doğru tara ve bedeninde ne olup bittiğini fark et. Önce fark edeceksin ve sonra değiştireceksin. Şimdi bedenin sol tarafıyla sağ tarafını dengeleyen, aynı zamanda karanlık ve aydınlığı, dişil ve eril enerjilerini dengeleyen bir nefes çalışması yapacağız. Ellerini avuç içlerin karşıya gösterecek şekilde tutabilir. Dirsekler 90 derece. Bu şekilde yapabilirsin ya da parmak uçlarını birleştirip ellerini omuzlarına koyup bu şekilde tutabilirsin. Yoruldukça, çalışma devam ettikçe dirseklerini bırakmamaya çalış. Çok aktif bir şekilde dirsekler yukarıda, omurga uzun ve omurgadan dönerek sol taraftan nefes alıyorum. Sağ tarafa veriyorum. Ve bunu yaparken gözler kapalı kalsın. Mümkün olduğunca dikkatini nefese getir. Eğer ritmi kaybettiğini hissedersen ya da eşlik edemediğini hissedersen gözlerini kapatıp dur ve sonra tekrar kaldığın yerden devam et. Birlikte yapacağız. Hatırla, bu yolda beraberiz. Güzel bir nefes al. Ellerinin pozisyonunu bul. İlk başta böyle başlayalım. Avuç içleri karşıyı gösteriyor. Ellerimi bırakmıyorum. Yavaş başlayacağız. Gittikçe hızlanacağız. Nefes al. Nefes ver.
Nefes verdikten sonra gözlerin kapalı kalsın, ellerini bırak. Ortaya çıkan her duyguyu, her parçanı kabul et ve sahiplen. Utanç verici de olsa, acı verici de olsa, bunları düşünüp endişelenmek yerine bunları uyanışının kaynağı olarak gör. Bunları yol göstericilerin, rehberlerin olarak gör. Ve kendini suçlamak yerine bunlarla barışıp özgürleşmeye çalış. Yavaşça gözlerini aç. Bir anda nabzın çok yükselmiş, başın dönmüş, başka duygular ortaya çıkmış olabilir. Bunların hepsi çok normal. Ağlama isteği gelmiş olabilir. Olan her neyse olanı lütfen kabul et. Ve bir kez daha yapacağız bunu. Bu kez ellerini omuz başlarına getir. Dirsekler hala 90 derecede. Az önce de mümkün olduğunca böyle tuttuk. Ve tekrar gözlerini kapat. Yumuşak bir şekilde soldan alıp sağdan vereceğiz. Başlıyoruz. Ve bırak. <sighs> Sesli bir şekilde nefes verebilirsin. Bazen nefesini bile sesli alıp vermekten insan utanıyor, çekiniyor ve kendini sınırlıyor. Oysa ki sen nefes aldıkça açıl ve genişle.
Önce kendinle yüzleş ve kendi beklentilerinden özgürleş. Yine yavaşça gözlerini aç ve şimdi kalp merkezini açma çalışması yapacağız. Bu çok basit bir kundalini yoga çalışması olmasına rağmen çok ama çok güçlü ve etkili bir egzersiz. Kalp merkezini açma. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Kollar yere 90 derece ve ellerim kalbimden ileriye doğru uzanıyor. Ve şimdi nefes alırken kollar bedenin iki yanına doğru açılırken sanki kanatlarını açıyormuş gibi kalbini karşıya doğru açıyorsun ve arkada kürek kemiklerini sıkıştırıyorsun nefes alırken. Ve nefes verirken tekrar kalbin önünde eller birleşti. Bunu yaparken yogada buna benzer çalışmalar yapıyoruz. Çok fazla omurgadan açılıp kapandığın değil, omurga sırt hattı uzun, yere köklerine iyice yerleştin. Omurga uzun ve ellerini kalbin ilerisinden uzatıp nefes al ve nefes ver. Son olarak bir şey daha ekleyeceğiz. Bunu sadece şeklinde devam edebilirsin. Tercihim nefes alırken sat, nefes verirken nam içinden. Sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam. Bunu içinden diyebilirsin, sesli diyebilirsin. Sat nam ne demek? Ben gerçeğim. Gerçek benim kimliğim demek. Ve kalbini hatırlamak için, kalbini açmak ve gerçek kimliğini hatırlamak için çok etkili bir çalışma. Başlıyoruz. Ellerini kalbinin önünde uzattın. Önce burnundan bir nefes ver. Sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, nam. Ve yavaşça bırak.
Gerçek kimliğine, özüne sarıl. Belki aralarda bırakmak istedin. Belki zihnin her zamanki hikayelerini yazmaya, konuşmaya başladı. Seni caydırmaya çalışıyor. Ama sen gerçek olanı, gerçek kimliğini hatırlayıp hala burada devam edebildiğin için seni tebrik ediyorum. Sen de kendini kutla. Ellerini tekrar kalbinin ortasına getir. Ne hissettiğini hisset. Kalbinin yaydığı titreşimleri hisset. Tekrar ellerini birbirine doğru sürtmeye başla. Ve ellerini kalbinin üzerine doğru koy. Başını kalbine doğru düşür. Önemli olana doğru. Kendine seni seviyorum. Seni seviyorum. Başkalarının sana ne kadar değerli olduğunu söylemesine ihtiyacın yok. Sen kendine her gün hatırlat. Ben değerliyim. Kendimi çok seviyorum. Etrafımdaki her şeyi çok seviyorum. Çünkü kendi değerimin farkındayım. Ve yavaşça kalbine doğru gözlerini aç ve gülümse. Benim kalbim yerinden çıkacak gibi atıyor. Bu yolculukta bana eşlik ettiğin için sana teşekkür ederim ve seni seviyorum. Senden sadece bir tane var. Bunu hiç unutma. Bunu seneler önce çektiğim bir videoda söylemiştim ama bugün seni bu dünyadan alıp götürseler senden başka bir tane daha yok. Senden sadece bir tane var. O yüzden kıymetini bil. O yüzden kendine iyi bak ve ne zaman ihtiyaç hissedersen bu çalışmayı yapabilirsin. Ama 40 gün üst üste bu çalışmayı tekrar etmen, bırakmak istediğinde, artık yeter, tamam oldu dediğin anlarda özellikle devam etmen hayatındaki birçok akışı ve birçok şeyi değiştirecek. Ben buna tüm kalbimle inanıyorum ve senin değişimlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Lütfen neler hissettiğini, hayatında neler değiştiğini istersen gün gün yazabilirsin. Bu videoların altında günlük gibi tutan arkadaşlarım var ve çok mutlu oluyorum. İstersen her gün gel, burada buluşalım yorumlarda, seni bekliyor olacağım. Ve eğer videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen kanala abone olup giderek büyüyen yoga ailesine katılmayı unutma. Namaste.